Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize merhaba. Ağır silah modundayız arkadaşlar. Military Base'e atlayacağız. Umarım güzel bir oyun çıkar. Keyif alırız biz. Siz de keyif alırsınız. Güzel bir oyun olur umarım. İyi seyirler. Ben helikoptere doğru geçtim aga.
Tamamdır. İçeri bakalım.
Ya RPG çıkarsa oradan iyi olur ya. Oh gitti. Ağır silah verdi anasını satayım. Oğlum adamlar burada. Üstümdeymiş. Ana tekmiş lan bu. Abo. <laughs> Öf. Neyse güzel güzel. İyi başladık. Güzel. Siz de burada yemişsiniz adamları.
I got supplies. Watch out.
Oğlum adamlar burada çatışıyor lan. Abo. Oraya bir tane roket deneyeceğim. Kötü bir roket. Adam önde.
Göstermiyorlar lan. Nerede bunlar? Aha. Biri baygın.
Watch out!
Arkamıza dolaşıyor.
Oo. Karşılıklı baydık. Beyler dikkat edin. Dikkat edin. Karşılıklı baygın.
Marked a location.
Hadi be. Tansel bana gel.
Tansel.
Dikkatlice bana gel bana. Beni kaldır. Gösterme adama.
Birini al.
Tansel dışarıdan çıkma. Gel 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 gel. Oyun bitti büyük ihtimal ama neyse bir bakalım. Belli olmaz arkadaşlar. Öf be. Ulan ikimize RPG vardı. Adamda da vardı. Karşılıklı baydık birbirimizi de.
Benim öldüğüm yerde kanka, dikkat edin.
Evet evet.
Lan.
Bitti oyun ya. Helal.
Bu
Diğeri burada önümde, dikkat et. Bravo be. Ulan bir ümidimi kesmiştim senden ama iyi güzel oldu. Diğer gelen bot Tansel. Ona şey yapma.
Kanka arkadan geliyor.
Sıkıntı yok. Bot o. Bot o bot bot bot. Sıkıntı yok.
Oha.
Vurur. Beni düşürdü.
Vur vur vur, botu vur, botu vur. Vur botu, boş ver. Tamam gel.
Vay arkadaş ya. Bir bot vuracağız diye düştük kalktık. <laughs>
Abi direkt benim sandığa koşmanız lazım.
Aynen 40 saniyem var. 30 metre. Tansel 2 adım metrede.
Tamam.
Al hemen onu. Lan ne talihsizlik ya. İki tarafta da RPG alınca böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kit var mı onlarda?
Bende vardı kanka. İki tane.
Tamam. Tansel attı. Evet. Sağ ve sol da şey. İkisine de gidebiliriz. Aa bu Kamil işte beni vuran.
Kanser bana 6'ya at. Bir de şey atsana bana. Mermi falan. Hop, tamamdır. Yeter yeter. Dinlendim ben. Ne oldu lan? Baka girdim. Evet, geri düş. Uçak yeni geliyor zaten.
Evet, biraz daha ilerisi de olabilir. Aslında burası herhalde ya. Evet, burası olması lazım.
Biraz daha oyalansana. Biraz daha oyalan. Sola geç, bir şeyler yap. Adamlar burada büyük ihtimal. Önümüzdeler.
Burada, burada. Buradalar.
Geç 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 abi. Lan ben nasıl vuruyorum?
<laughs>
<laughs> Atıyorum ya. Al o zaman at. <laughs>
Oha. <laughs>
Ya var ya. Ben kim? Kanka bak burada.
Marked a location.
Aynen, onu atıyorum zaten.
At kanka.
Güzel.
Ben de bayılanı alayım.
<laughs> Arkadaş da gidiyor şuradan. Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Kanka sıkıyorum bunlara. Dön abi.
Tamam.
Ha, evin içine girecekler.
Bitti, şey bitti abi.
Bayılan Şaka yapıyorsun.
Mermim bitti. 7.62. <laughs> Anca.
Şeyin bunun yedeği yok ki. Yeri yok ki. Bırak.
Ya aynen, bunda yok. Depo yok bunda.
Yere dur. At yere.
Drop'u da geliyor onların.
Arkaya dur.
Marked a vehicle.
İnme inme. Oha canıma bak. Ya. Kaldım.
Baydım birini.
Enerji.
Şimdi diğerine bakacağım.
Bende 3 tane var. 3 tane atabilirim. Kanka 3 tane roket mermisi atabilirim.
Biri daha baygın. Tamamdır. Bitmiş olmaları lazım.
Öldüler mi lan?
Bitmiş olmaları lazım. Aynen.
Bitirdim.
İki baymıştım. Sonuncu sen vurdun. Tamamdır.
Bitirdim hepsini.
Yan yanaymış. Hepsi buradaymış.
Arkadan atış var.
Tamam, bakarız onlara.
Tamamdır.
Hemen şu 2x almam lazım buradan.
Abi bana Oğlum roket atmak güzel.
Aha, aha geçiyor. Hadi çok iyi, hadi. Hadi. Ah be. Çok iyi.
Oo.
Tamam devam et abi, devam et. Çok güzel. <laughs> Devam et. Hiç uğraştırmasın bizi o tek kişi. Aha. Al şunu. Yiyin oğlum. Aferin size. Bunu da ye. Sen nereye kaçıyorsun? Nereye he? Tamam. Sonuncu içeride atlıyorum abi ben. Atladım. Adam önümde. Ya sen ne yapıyorsun Özcan kardeş? Binanın köşesine geçiyorsun. Ben bilmiyor muyum bunu? Ama Özcan. Üzdüm ya.
Aa, Özcan.
Aa. <laughs> Sayı bak, sayı güzel oldu çünkü niye biliyor musun? Kaldırdılar. İyi oldu bu.
I got supplies.
Sayı bir an sona doğru bir şeyler çıktı arkadaşlar ya. Evet.
Kaldırmışlar kanka bu adam.
Hadi abi devam devam, böyle devam. Benzin de alıyorum şuradan. Basıyorum benzini de.
Şu araçlar
Yolumuza kaldığımız yerden devam
Marked a vehicle.
değil mi ya?
ediyoruz arkadaşlar. School'a baktık.
Araçlar sağdaki. Sağdaki kıyamet kopmuş.
Bu 10 kişi nerede bakalım? Farmda evet şey olabilir abi.
Tuzak olabilir. Tuzak olabilir.
Tuzak olabilir evet. Tuzak olabilir. Bayağı çünkü yapıyorlar onu. Çünkü şu evde bile yatıyorlar.
Dur ben bir atlayayım.
Watch out.
O evde yatıp da bakabiliyor olurlar.
Aynen. Ben bir atlayayım bakalım.
Atla bakayım.
Ne olacak?
Ben de şöyle çatıya atladım şeyin üstüne. Hop. Aa güzel yermiş burası.
Sandığa bakmadım daha.
Tamam.
Kimse yok kanka.
Abi.
Geldiler tuzak. Bekleyin abi bekleyin.
Geldi geldi geldi.
Solda adam var. Aynen.
Tamam, tamam, onları bitirmeseydin ya.
Marked a location.
Kaldırsaydı. Neredeler?
Arkada bir tane.
Lan oğlum ya.
Kanka arkaya atlayabilecek misin?
Arka tarafa geleceğim aynen.
Gel kanka.
Ya of.
Adam dibimdeymiş. Ben nasıl görmedim ya? Buraya rush yapın abi.
Kanka sana saldım. Arkandayım ama.
Dibimdeki adamı nasıl görmedim? Adamını kaldırıyor ya.
Ulan be.
Hangar arkası mı kaldı? Hangar arkası kalkmıştır.
Yok yok, direkt bu öldü. Kanka ben senle adam ters kaldınız diye sıktım ha.
Dönüyordum ben öyle.
Arkanda kaldı diye sıktım.
<laughs> Evet.
Gördüm. Şey gördüm.
Oo, bir dakika.
Şeyin dibinde kanka. Şeyin dibinde. Şeyin dibinde. Dışarıda.
Tek mi lan o?
Aa kaçıyor kanka dışarıda.
Ha şurada var. Oha o ne?
Lan, ne atıyor lan bu?
Dörtlü mü atıyor? Ne atıyor lan o?
Anlamadım ki. Dışarıda bak kanka, evin arkası.
Attım oraya. Oğlum bir bakma, şey yapmadan atıyorum ya. Dürbünü açmadan. Dürbünü açıp atacağım bu sefer.
Kanka kulübeyi açsana.
Hadi. Kulübeye de attım. Ulan be.
Kanka dur bir dakika. Lütfen bir dakika. Ayağınıza geldi.
Ulan cam atıyorum o kadar.
Kanka adam çıktı.
Kulübenin kapıyı kırdım. Yanına
Tamam.
Kanka diğer tarafa geçsene. Diğer tarafa.
Kulübe can at.
Artık ineceğim yani. Tamam onu baydım.
Lan adamın yanına düştüm.
T.
Kanka.
Evet arkadaşlar. Adamlar direkt üstümüze geldi ve roketi çaktım ama diğerini Ato almış. İstediğim gibi bir şey olmadı ama güzeldi yine ya. Güzeldi. Evet. Video beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir ağır silah videosunda görüşmek üzere. Bay bay.